Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım 1 ila 15 Temmuz arasında sevgili Boğa burcu bay ve bayanlarını neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer, artık dileğiniz her ne ise, neyse haliniz o çıksın çay falınızda diyelim. Evet sevgili boğalar, ilk etapta sanki güzeller güzeli bir bebek görünüyor. Sanki bir bebek haberi alacaksınız gibi gibi. Özellikle 1 ila 15 gün arasında, yani 1 ve 15 Temmuz arasında güzel bir bebek müjdesi alıyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşlar, sanki bebek müjdesi alıyorsunuz tamam da sizler de hamile olabilirsiniz. Sizinle aynı güne denk gelmiş bir arkadaşınız ya da aile dostunuzun da bebeği var gibi görünüyor. Bu kişiyle aynı ay ya da aynı gün gibi gibi çok çok yakın aralıklar çıkmış. Yani çok yakın bir süre içerisinde ikinizin de bebeği olabilir. Ya burada ikili bir müjde var arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Size karşı kılıcını çekmiş iki kişi var. Bu iki kişi sanki aranızdan bir kişi büyük bir yanlış yapmış, büyük bir hata yapmış olabilir. Ama ve lakin hala ve hala bu hatasını kabul etmemekte ısrar ediyor. Kabul etmemek için elinden geleni yapıyor. Yani bu yüzden de bir sıkıntı ve stres içerisinde, bir bocalama içerisindesiniz. Aranızdan biriniz o şekilde çıkmış. Bir kara kedi var burada sevgili boğalar. Aşırı derece düşkün olduğunuz, çok ama çok sevdiğiniz bir kişiyle aranıza kara kedi girmiş. Bu kara kedi hem de nasıl bir kara kedi arkadaşlar, öyle böyle değil. Gerçekten sizi o sevdiğiniz ve değer verdiğiniz kişi her kim ise onunla aranıza girmiş, aranızı açmayı başarmış. Kuyruklu da bir yılan var arkadaşlar. Çift başlı, sanki yılan değil ejderha gibi çıkmış. Sizi sokmak için anı kollayan, sizi sokmak için böyle fırsat kollayan bir kişi var. Bu kişiden uzak durmanızda fayda var. Sanki bu kişinin isminde T harfi görünüyor sevgili Boğa burcu bay ve bayanları. İsminde T harfi olan bir kişiye dikkat etmenizde fayda var. Bu bir bayan ama bunlar iki kişiler. Diğerinin isminde de E harfi olabilir. Bu iki kişi size takmış durumda. Yani sanki kendileri ya da kendisi bir takım kişilerle savaşamadığı için, bir takım kişilere karşı koyamadığı, karşılık veremediği için yani sizi kullanmış gibi görünüyor. Bu Yani son 2 hafta içinde bir mevlid okutma gibi durumunuz söz konusu olabilir. Yani 15 Temmuz'a kadar niyetlendik ama sanki 15 Temmuz değil de Temmuz'un sonlarına doğru bir Kur'an okutma, bir mevlid okutma gibi durumlar söz konusu olacak. Sanki böyle 8-10 kişilik bir aile ama böyle yabancıları ya da kol komşuyu çağırmaktan ziyade <clears throat> pardon arkadaşlar, öz aile ya da öz akraba ne derler bilmiyorum ama hani 10 kişi de hatta bazı akrabalarınız da gücenebilir. Sanki ya çok samimi olduğunuz akrabalarınıza ya da böyle aşırı derece hani gelim gidim yaptığınız ya da size çok yakın olan birilerine böyle söyleyeceksiniz. Böyle Kur'an okutma, mevlid tarzı büyük bir şey değil ama böyle bir şey yapacaksınız ama diğer çağırmadığınız ya da çağıramadığınız kişiler birazcık kırılacaklar, üzülecekler. Ya eviniz küçük ya da zamanınız ve vaktiniz olmadığı için hani zamanlamanız ona göre olabilir, evinizdeki uyarlamalar ona göre olabilir. Birileri tarafından birazcık küsülükler, küskünlükler olabilir. İçiniz bu aralar o kadar çok sıkılıyor, o kadar çok sıkılıyor ki. Ne yapsanız, ne etseniz bu içinizin sıkıntısını atamıyorsunuz. Yani kalbiniz parçalanmış gibi diyebilirim. Sanki kalbinizde bir oyuk olmuş sevgili Boğa burcu bayanı, özellikle kalbinizin içerisinde sanki bir hançer var. O hançer oradan çıkmıyor da o şekilde duruyor. Yani orayı kanattıkça kanatıyor, deştikçe değiyor, deşiyor, oydukça oyuyor. Yüreğinizi kanatan, yüreğinizi oyan bir yara var. Ne yapacağınızı bilemez olmuşsunuz. Size yönelmiş gelen bir kişi var sevgili boğacanlar. Bu kişiyi sanki siz reddetmişsiniz, istememişsiniz. Ne kadar sen beni istemesen de, ne kadar sen beni reddetsen de ben yola çıktım, geliyorum diyen bir kişi görünüyor burada. Boğa burcu bayanlarının ex partneri olabilir, geçmişte bıraktığı bir kişi olabilir. Gerçekten böyle nasıl diyeyim, yola düşmüş geliyor. İsterseniz kapıdan kovun, bacadan girecek, bacadan kovun, camdan girecek. Yani bir şekilde gelecek. Evinize değil ama arkadaşlar. Sanki bu kişiyle bir dönem görüşmüş, konuşmuş olabilirsiniz. Daha sonradan reddetmiş olabilirsiniz. Ne yapacak, edecek, sizin gönlünüzü almanın yolunu bulmuş birisi var burada. İki tane erkek görünüyor burada. Biri balık burcu, biri aslan burcunu temsil ediyor. Sanki aslan burcu ile balık burcunun simgesi çıkmış. Bu iki erkek tarafından sanki resmen duello var gibi sevgili boğalar, sizi paylaşamayan iki tane erkek var. Ama ve lakin ne Aslan burcuna gideceksiniz ne de Balık burcuna gideceksiniz. Sanki Koç burcundan bir kişiyi bulmuşsunuz, onunla evleneceksiniz. Bu iki kişi de avcunu yalayacak diyebilirim. Özellikle Aslan burcu, pardon Balık burcu olan bir erkek ile sanki geçmiş zamanınızda yani cinsellik konuları, haz, tutku konuları tavan yapmış diyebilirim. O kişiyi o kadar güzel bağlamışsınız kendinize, o kadar güzel bağlamışsınız ki sizsiz yapamayan birisi var burada. Ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, bu kişi gerçekten siz olmadan duramıyor, duramıyor, duramıyor ve selam. Ve özellikle bu kişiden size bir dönüş var. Yola çıkmış, yolunuzu tutmuş geliyor. Çalıştığınız mekanı olabilir, çalışmıyorsanız bulunduğunuz ortamı olabilir ya da sizin ufak bir dükkanınız var sanki. Bu kişi zaman zaman o dükkanın önüne geçiyor, karşısına geçiyor, size bakıyor, anlamıyorsunuz bile. Ama bu kişiyle aranızda yol mesafesi var sanki. 5-6 saatlik olabilir, 4-5 saatlik olabilir bir yol mesafesi var. Ama o yolu o kadar hızlı, o kadar hızlı gidiyor ki yani kaza yapmadığına dua etmesi lazım. Son süratle yolu kısaltmak için gidiyor. Sizi görmek bile o kişiye yetiyor. Bu kişiyle aşırı derece her konuda konuştuğunuz için, kendinize bağladığınız için artık bu sizin saplantılı aşığınız olmuş. Sizden vazgeçmesi de imkansız gibi boğacanlar. Ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, bu kişinin sizden vazgeçmesi imkansız. Sizin gönlünüzü kazanmayı başaracak. En azından ayda 2 kere de olsa sizinle telefon irtibatı kuracak. Tamamıyla ilişkiyi koparmayacaksınız. Maddi yönden de bu kişiden çok destek görmüşsünüz arkadaşlar. Sanki siz kırsal bir kesimdesiniz. Aranızdan biriniz. O kişiden bir şeyler istemişsiniz. Sanki meydanlık bir alana koymasını, koydurmasını istemişsiniz. Araya aracılar sokmuşsunuz. O kişiyi baya baya tırtıklamış, baya baya yolmuşsunuz. Burada siz de olabilirsiniz, tanıdığınız bir boğa burcu bayanı da olabilir. 3-5 kişi aynı anda idare etmiş, 3'üne 5'ine de elveda demiş, çekip gitmiş diyebilirim. Her ne olursa olsun arasından bir tanesi gerçekten ah etmiş. Sizin isminizin içerisinde hem E hem A harfi olabilir. Bu sizin tanıdığınız bir erkeğin boğa burcu partneri de olabilir sevgili boğacanlar. İlla ki beni izleyen boğa burcu olacak diye bir kaide yok. Etrafınızda böyle bir yani çocuğunuz olur, kardeşiniz olur. Böyle bir kişinin de boğa burcu bayanı tarafından parmağında oynatıldığına şahit olmuş olabilirsiniz. Bütün boğa burçları aynı olacak diye bir şey yok ama burada bir tane bayan çıktı arkadaşlar. Gerçekten benim diyen oyuncudan daha oyuncu görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Leylek çıkmış arkadaşlar. O kadar net bir şekilde leylek belirmiş ki. Bakın leyleğiniz çıkmış. Yani sanki şehir değişikliği ya da Ev değişikliği yapabilirsiniz boğa burçları. Leylek çıktığı zaman ne derler? Ya da mesela kirada oturabilirsiniz ya da iş yeriniz kira olabilir. Size şey diyebilirler, mesela atıyorum çok eski bir numara vardır ya. Ya benim bir tanıdığım gelecek, evi boşaltman lazım, işte evden çıkman lazım diyerek sizi oradan gönderebilirler. Diğer bir yönden de evli olabilirsiniz. Kayınvalideniz, kayınpederinizle bir hani birkaç yıllığına bir arada oturma olarak anlaşmışsınızdır. Belki bu 2 hafta arası içinde hani evinizi başka bir artık vakti saat geldiği için ayırabilirsiniz. Yeni bir ev açma gibi durumlarda söz konusu olmuş. Kalbi boş olan boğa burçlarına Eros'un oku geliyor. Kalbinizin ortasından vuruyor arkadaşlar. Harikulade bir aşk sizi bekliyor. Yani şimdiye kadar önceden aşık olduğum kişiler aşk mıymış be dedirtecek kadar her yönden sizi kendine bağlayacak bir kişi var. Bu kişiyle gerçekten güzel bir gelecek sizi bekliyor. Hatta bu kişi sizin kaderiniz olabilir. Bir evlilik görünüyor. Kalbiniz de var. Böyle sanki bir kişi size bir hediye getirecek. Bu hediye paketini kalp şeklinde bir kutuya koyacak ve bu kutunun içerisinde yüzük çıkabilir arkadaşlar. Sanki yüzüğünü almış size gelen bir kişi var. Kalp şeklinde bir kutu yaptırmış. İçerisine yüzüğünü de koymuş, size ikram ediyor. İş hayatınız ile ilgili çok ama çok sallantılı durumlar var. Sanki ticaretle uğraşıyorsunuz. Birden fazla şubeniz var. Bu şubelerden bir tanesini kapatabilirsiniz sevgili boğa burçları. Sizinle çok ama çok uğraşan bir erkek var. Erkek de olabilirsiniz, bayan da olabilirsiniz. Bu erkeğin isminde B harfi ve Y harfi var. İki harfte bir isimde oluyor. Sanki bu erkek size gönlünü kaptırmış, sizden yüz bulamadığı için elinden geleni ardına koymamış. Hatta sizin ayağınız bağlı görünüyor. Ya evlisiniz ya nişanlısınız. Sizi nişanlınızdan ya da eşinizden ayırmak için bir takım girişimlerde bulunmuş. Ama ve lakin siz o girişimleri bambaşka şekilde anlamışsınız. Aklınızın ucuna bile gelmemiş o kişi tarafından size kumpas kurulacağı, bir oyun kurulacağı. Yeni bir iş görüşmeniz var arkadaşlar. Bu iş görüşmenizde şartları sanki siz koşacaksınız gibi geliyor. Yani ben bunu bunu şunu şunu istiyorum. Kabul ediyorsanız amenna, kabul etmiyorsanız bana eyvallah diyeceksiniz. Çünkü kendi bilgi ve becerinize o kadar çok güveniyorsunuz ki benim bilgimin, becerimin önünde hiç kimse duramaz diyorsunuz. Çok ama çok çalışkan bir bayan var burada sevgili boğa burçları. Adınızda A harfi olabilir.
I ya da İ harfi de olabilir. Aşırı derece çalışkansınız. Çok çalıştığınız için çok da yoruluyorsunuz. Birazcık ufak tefek hastalıklar geçirebilirsiniz. Çünkü bünyenizi gerçekten çok yoruyorsunuz. Hiç kimse de bunu bilmiyor boğalar ya. Sizin o kadar çok çalıştığınızı, o kadar çok azimkar olduğunuzu, hırslı bir yapıya sahip olduğunuzu hiç kimse bilmiyor. Sanıyorlar ki bu insan çalışmıyor, boş boş yatıyor, boş beleş geçiniyor. Halbuki gerçekten çok çalışıyorsunuz, çok da yoruluyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını hiç kimse vermiyor da, görmüyor da. Çevrenizde nankör bir insan var. Bu o kadar nankör ki sizi yani çok iyi anlaştığınız bir dostunuzdan ama hem cinsinizden ayırmış. Şu anda kenara geçmiş, kıs kıs gülüyor. Bu kişi zamanında sizinle husumeti ve adaveti varmış. Size büyük bir yanlış olmuş, size büyük bir suçlamalar olmuş. Ufak böyle minyon tipli bir bayan bu. Dar yüzlü minyon tipli bir bayan tarafından gerçekten sevdiğiniz bir kişiyle aranız açılmış. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Rabbim kötüye fırsat vermesin sevgili boğa burçları. Bakalım tarot okumanızda neler var? 1 ila 15 Temmuz arasında sizleri tarot okumanızda neler bekliyor sevgili boğacanlar? Şunu çekelim. Çok çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çok çalışıyorsunuz. Ne kadar çok çalışsanız da sanki böyle size yeterli gelmiyor. Bir çalışmanıza bakıyorsunuz, bir de işinize bakıyorsunuz. Sanki ya ben çalışıyorum, çabalıyorum ama yavaş ilerliyorum diye düşünüyorsunuz. Böyle birazcık durağanlıklar söz konusu. Ayrıca asilliğinizden ve asaletinizden söz etmeye gerek bile yok sevgili boğa burçları. Çok ama çok güzel, asil ve asaletlisiniz. Çevreniz tarafından beğeniliyor, imreniliyor ve takdir görüyorsunuz. Takdire şayan işlere mazhar olabilirsiniz. Yüce Yaratan tarafından size o kadar güzellikler mazhar olacak ki sizler bile şaşıracaksınız. Sizlere maddi manevi bir bolluk ve bereket verilecek. Sanki yürüyen bir bolluk ve bereketsiniz sevgili boğalar. Adım attığınız yeri yeşillendiriyorsunuz diyebilirim. Bakın burada da bir bebek haberi alabilirsiniz, bir doğum haberi alabilirsiniz. Sizlerin de evladı olabileceği gibi sürpriz bir hamilelik olabilir arkadaşlar. İmparatoriçe kartı der ki gebelikten bahseder, doğurganlıktan bahseder, bolluk ve bereketten, azimden, çalışkanlıktan, Yani güzellikten, asalet ve asillikten bahsediyor. Yani çevreniz tarafından beğeniliyorsunuz. Takdire şayan işler yaptığınız için de imreniliyorsunuz diyebilirim. Çok fazla yükünüz var. Belki aranızdan birinizin hani ne bileyim illaki kendi çocuğunuz olması lazım değil. Etrafında bakmakla yükümlü olduğu bir çocuğu olabilir ya da annesi olur, babası olur. Bir takım yüklerinizden dolayı çalışmak istiyorsunuz ama çalışamıyorsunuz. Çalışan boğa burçları da <clears throat> iş yerinizde o kadar çok angarya yükler veriliyor ki sizlere, artık bu yükleri kaldıramaz olmuşsunuz. Kamburlaşmışsınız arkadaşlar. Bakın resmen kamburlaşmışsınız. Bu yükleri artık taşıyamıyorsunuz. Kaderinizde olumlamalar olacak sevgili boğalar. İnşallah inşallah kaderinizde ciddi anlamda olumlamalar sizleri bekliyor. Evet, bu kısacık bir tarot açılımıydı. Zaten genel ve burçlara özel tarot açılımı zamanım oldukça yaparım arkadaşlar. Şu an vaktim olmadığı için zaten bir süre kanala ara verdim. Yani kanalımda abonelerim çoğaldıkça, abonelerimin sayısı çoğaldıkça demek ki bu kanaldan da duymanız gereken bir mesaj, duymanız gereken bir fal olduğu için daha da sıklaştıracağım falları. Yani tabii ki hani aboneler böyle ne kadar çoğalırsa o kadar daha sık fal çekeceğim. Şu an için kanalım hem yeni hem de ara ara çekiyorum. Çünkü hani bir vakit hem iş güçten dolayı ara verdim. İşte hem burç yorumları hem de böyle aylık, haftalık gibi gibi su falıydı, şuydu buydu. Onlara da devam edeceğim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu bu vesaire vesaire yorumlara da devam edeceğim. Arada ritüeller ya da bu masumane ilim ile ilgili bilgiler de sizlere vereceğim. Yani faydasını gördüğüm bilgileri sizlerle paylaşacağım. Evet sevgili Boğa burcu ve diğerleri, kanalıma abone olup destek verirseniz, kanalımın büyümesini sağlarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.